Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay, çok şık bir model göstereceğim arkadaşlar. Biraz sık yapmışım modeli ama sizler aralıklı yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış orası. Şöyle iplerimin numarasını söyleyerek başlayalım arkadaşlar. Şöyle çizmeli altı yüz altmış yedi numara kırmızı ipim. Diğeri dört yüz otuz dört altın başak arkadaşlar, yeşil ipim. Şöyle kenara alalım. Tığım yirmi iki numara arkadaşlar. Şöyle kenar kısmından hemen başlayalım sizlerle. Şöyle arkadaşlar kenar kısmına hemen başlayacağım. Zaten çok basit arkadaşlar. Şuradaki yerde hemen tığımı sabitledim. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Hemen şu ya, ilk başta tığımı sabitlediğim yere tekrar giriyorum. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvamın içine tekrar girdim. Bir zincir çektikten sonra hepsini birlikte tekrar alıyorum. Bakın bir zincir çektim. Aynı yuvamın içine battım. Hepsini birlikte tekrar çıkarttım. Tığla ilgili sıkıntım var arkadaşlar. Şöyle aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Burada bir zincirli şuraya altı zincirden sonraki yaptığım kutucuğuma hemen içine giriyorum. Tekrar hepsini birlikte çıkartıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvamın içine şu şekilde hepsini birlikte çıkartıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine battım. Şu şekilde hepsini birlikte çıkartıyorum. Bir kere tığıma doladım. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya battım. Şöyle çıkarttım. Bakın üç tane oldu. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar bir kere tığıma dolayıp tekrar yaptım. Bakın altı zincirli kenar kısmında da küçük yuvacıklar oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kere tığıma doladım. Tekrar yuvama girdim. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle şu şekilde tekrar hepsini birlikte çıkarttım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Şurada kenar kısmındaki bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunlar dokuz tane olacak. bir, iki, üç, beş, altı. Bir kere tığıma doladım. Tekrar aynı yuvaya, küçük yuvaya batıyorum. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar battım. yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kere tığıma doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Şöyle batıyorum. bir, iki, beş, altı. Tekrar aynı yuvaya girdim. Şöyle bir zincir çektim. Tekrar bir, bir zincir çektim, yuvaya girdim. üç, altı, dokuz tane oldu arkadaşlar bakın. Şöyle yaptım. Şimdi üç tane tığ battı, tığ battı atlıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya girdim. Burada girdikten sonra bir, iki zincir çektim. Bir tane şöyle tığ battı tekrar atlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada tekrar aynı işleme geldik. iki, üç, dört, beş, altı. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvaya şöyle hepsini birlikte çıkarttım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya battım. Tekrar şurada bir kutucuk oluşturdum. Bakın altı zincirden sonra bir küçük yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kere tığıma doladım. Tekrar bakın bir zincirli yuvamın içine şöyle batıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim. Şu şekilde bir, iki, üç, beş, altı. Bir kere tığıma doladım. Şu şekilde battım. Şöyle bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Bakın üç tane yaptım. Tekrar bir, iki, beş, altı. Bir kere tığıma doladım. Buraya giriyorum. Bir zincir çektim. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ama siz iki tane şöyle köprü oyası, e, köprü oyası aslında bu arkadaşlar ama farklı yapılışı. E, ara kısmını biraz daha açmanızı tavsiye ederim. E, benimki biraz sık oldu arkadaşlar. Ama size kalmış bu sıklığı aslında. Şöyle bir, üç, dört, beş, altı. Hemen yuvama tekrar batıyorum şu şekilde. Basit. Ara kısımlarını sadece biraz daha e, fazla tutmanız arkadaşlar. Benimki sık oldu dediğim gibi. dört, beş, altı. Kolay. Hani basit model isteyenler için yaz günü yapılabilecek modeller arasında da bence. Çünkü fıstık oyaları falan gitmiyor arkadaşlar yaz günü. Gerçekten çok sıkıntılı. üç, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle girdim yuvamın içine. Şu şekilde bir zincir çekiyorum. Hemen batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Şöyle üç, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç, beş, altı. Yuvamın içine battım. Şu şekilde bir zincir çektim. Tekrar şöyle üç, altı, dokuz. bir, iki, üç, dördüncü yere giriyorum. bir, iki zincir çekip şöyle bir kutucuk atlayıp ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Kolay bir model. Kenar kısmına hemen başlamak istedim sizler için. Şöyle bakın, alt kısmının sıklığını görüyorsunuz zaten, şu kısmı. Bakın şu şekilde oluyor. Ama tavsiyem şu ara kısımları açmanız. Ya, e, benim nacizane fikrim arkadaşlar. Bilmiyorum sizler nasıl yaparsınız. Ben sık buldum açıkçası modeli. Şöyle. Eğer bu kadar sık olduğunu düşünseydim böyle yapmazdım arkadaşlar. Arasını açardım. Şimdi burada dokuz tane yapmıştım. Bakın görüyorsunuz zaten. Şöyle bir, iki, üç, dört. dokuz tane yaptığım için bunu yarı yarı ayıracağız. Tam orta kısmını yapacağız. Yani dört, dört, sekiz oluyor. Bir orta kısmını bulacağız. bir, iki, üç, dört. Şurada beşinciye bakın. Pırpırımın içine giriyorum. Buraya battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Hemen yuvamın içine yine bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, beş. Trabzanımın içine giriyorum şu şekilde. bir, iki, üç. Tekrar battım. Şöyle. bir, iki, üç. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle batıyorum. bir, iki, üç. Şu şekilde battım. bir, iki, üç. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Tepe kısmına battım. bir, iki, üç. Tekrar aynı yuvaya girdim. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tepe kısmına tekrar batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya battım. Şöyle bir zincir çekip kopartıyorum şimdi. Basit, kolay bir işlem. Zaten herkes de yapabilir. Hem sizi yormaz hem yaz günü de yapabileceğiniz bir model bence. Yeni başlayanlar da çok rahat yapabilir. Ben bunu ütü yapıp geliyorum arkadaşlar. Hemen sizlere göstereceğim.
Şöyle arkadaşlar bakın yaptım modeli. Şu şekilde sık bir model oldu. İsterseniz ara kısmını istediğiniz şekilde açabilirsiniz. Böyle modeller arkadaşlar ütü istiyor. Ütülendikten sonra model kendini gösterir. Kolay, şık bir model. Yapan herkese kolay gelsin diliyorum şimdiden arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Alt kısımda abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.